CarrieRTV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte hoi dört modu serimizin yeni bölümünde arkadaşlar tekrardan Kaiserredux modu ile karşınızdayım. Geçenlerde biliyorsunuz bir Carlist İspanya Shorts videosu hazırlamıştım. Bugün Shorts videosunda anlattığımı videoda uygulayacağım dostlar. Shorts videosunda değindiğim konulara e, videoda değineceğiz. Videoda bu yollara gideceğiz. Buraya baktım da burası hiç iyi değilmiş. Evet, burası gerçekten hiç iyi değilmiş abi. Focus on ekonomi en mantıklısıymış aynen. Strengthen the Kingdom'la başlayalım hemen dostlarım. İç savaşsız Carlist gideceğiz. Carlist İspanya'nın Kaiserredux e, yolunu oynayacağız. Hadi bakalım, umarım eğleniriz dostlarım. Hızlıca fabrikalarımızı atalım. Bunlardan üretelim. Askerlerimizi bir yere getirelim. Gerisi çok da önemli değil. Direkt oyuna başlayabiliriz. Evet, ilk önemli eventimiz geldi dostlarım. Ülkemizin sol fraksiyonu farklı farklı işlere girişmişler. Onlara dostlar her şekilde izin vereceğiz. Ne yaparsınız yapın diyeceğiz. Size karışmıyoruz diyeceğiz. Bu bize baya bir politik güce mal olacak. Fakat dostlarım en azından iç savaş riskini en aza indirgeyecektir. Short videosunu hatırladığınız üzere. Bu arada bayağıdır Osmanlı gelmiyor diyenlere şunu söyleyeyim. Kaiser Osmanlısı'na birkaç yeni yol eklenecek ve yakında The Great Redux Osmanlısı'na güncelleme gelecek dostlarım. Bu ikisi geldiğinde bol bol Osmanlı oynayacağız. Türklerle alakalı e, Osmanlı İmparatorluğu yetmiyor hocam, birazcık da Türkistan oyna derseniz de dostlarım, yakın zamanda benim bildiğim Kaiserredux Türkistan'ına e, bu Orta Asya bölgesine, Türkistan bölgelerine dostlarım güncelleme gelecek. Bunları da bol bol oynayacağız. Haberiniz olsun, yakında bayağı Türklükle alakalı video gelecek yani. Hiç korkmayın. Evet, bizler eventleri beklerken dostlar dünya gittikçe değişiyor. Polonya bağımsızlık ilan etmeye çalıştı fakat Almanya buna izin vermeyip Polonya'nın kafasına vurup onu geri kuklası yaptı. Fransa'da farklı bir devrim oldu ve totalistler hükümeti ele geçirdi. İngiltere sendikalist takılıyor dedemle birlikte. Ee, İran'da takılıyor. Rusya'da sosyal demokratlar başa geldi. Garip bir abi var başlarında. Ee, Transamur'da sosyalist bir totalist devrim oldu dostlarım. Moğolistan kafasına göre takılıyor. Bogd Khan önderliğinde. Kumul'da Mumul'da çatışmalar dönüyor. Buraya e, Dutov gelmiş. Kosakları e, bir araya getirmiş. Garip garip şeyler dostlarım. Daha da galiba bu iş büyüyecek. Jabal Şamar Neşt Savaşı başladı. Osmanlı takılıyor. Her yer birbirine giriyor. Biz de insanlar için arkadaşlarım iş üretiyoruz. İşler üretiyoruz. İnsanlarımız daha refah içinde yaşasın diye elimizden geleni yapıyoruz dostlarım. Amerika öyle takılıyor. Hoover'ı başa getirmiş. Ee, burada Curtis abi var. Meksika'nın başı değişmemiş. Herkes aynı takılıyor. O East Türkistan çıktı. Merhaba East Türkistan, ama işin zor gibi. Çünkü karşısı senden büyük ihtimalle güçlüdür. Evet, ikinci en önemli eventimiz geldi dostlarım. Bu da Karlistlerin bize karşı farklı farklı şehirlerde toplanıp toplanıp ee, neydi onun adı? Neydi onun adı lan? Meeting. Evet, bize karşı meetingler yaptığı hakkında bir event geldi dostlarım. Bunları da umursamıyoruz. Takılın kardeşim kafanıza göre diyoruz. Ülkemizde benim altımı kazıyorlarmış. Benim altımı iyice oyuyorlarmış. Ne gerek var takmaya? Yapsınlar anasını satayım. Hem Karlistler hem solcular. Takılın oğlum. Takılın. Evet, gideceğim fokus kalmadı arkadaşlar ve yıl otuz yediye geldi. Şimdi e, kralın komaya girmesini bekleyeceğiz. Kralın komaya girmesi de otuz yedinin sonlarına doğru gerçekleşiyor. Yani bu saatten sonra sadece oturacağız. Research yapacağız.
E, fabrika üreteceğiz falan fistan. Yani arkadaşlar boş boş oturuyoruz. Haberiniz olsun. Maalesef İspanya'yı bayağı geç e, başlar bir şekilde ayarlamış modun yapımcıları. Ben ne yapayım kardeşim? Oo, Kırım bağımsız kaldı. Abi hem de Kırım çok iyi bağımsız kaldı. Çok tatlı bir şekilde bağımsız kaldı şu anda Kırım. Ben bunu save alayım arkadaşlar. Bir ara e, Lenin'in kardeşi oynarız değil mi? Vallahi bir ara Lenin'in kardeşi oynarız. Ben bunu bir save alayım. Onun da yolu şu sağ üstte arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz Kırım serimize. Bunu da göstermiştim orada. Bunu bir oynarız abi. Oynarız oynarız. Evet, Mayıs ayına geldik. Kral felç geçirdi. Okey. Mayıs ayında geçiriyormuş. Chico. Aynen öyle Chico. Mayıs ayında felci geçiriyormuş kralımız. Birazcık daha bekleyince arkadaşlarım komaya girecektir. Hadi birazcık bekleyelim. Ee, üzgünüm Gil Robles abi. Üzgünüm. Hükümet değişecek şimdilik. Evet, hemen arkadaşlar call for free and open elections diyelim. Hadi bakalım abi. Kavga yok, dövüş yok, sopalı seçimler yok. bin dokuz yüz on iki seçimleri gibi. Yok öyle bir şey abi. Sakince seçimlere gidiyoruz. Herkes mutlu. Bir gecede Karlistler hükümeti ele geçiriyor. Hayır abi, Karlistlere e, seçimde hile yaptığı dedirtmem. Karlistler alabilir ülkemi. Evet, Karlistler ülkeyi ele geçirdiler. Hayırlı olsun. En baştan research'lere gidelim abi. Bu da hoş bir şey değil bu arada. En baştan research'lere gidiyorsunuz. Yaptığınız research'lerin bazıları güme gidiyor. Neyse gideyim şunlara. Ee, ulan attığım fabrikalar da şey oldu bu arada. O ee, o kadar atılmıştı. Onlar sıfırlandı. Yani kötü olmuş aslında bu. Beni sanki sıfırdan ülkeye geçiriyor gibi oluyor arkadaşlar. Her şeyi veriyor ama sıfırdan ülkeye geçiyoruz. O saçma. Neyse, Restruction diyelim hızlıca. Ve burada bir sürü focus gitmem lazım kırk dokuz günlük. İşte bu çok saçma olmuş arkadaşlar. Yani bu focuslar çok fazla gün. Hani kırk dokuz, yetmiş, elli altı vardı galiba şurada. Yok, yetmiş varmış. Oğlum bu ne lan? Bu focuslara gitmeden oyuna da başlayamıyorsunuz. Boş boş focus gidip duruyorsunuz. Hiç hoş değil gerçekten. Şimdi ülkeyi adam etme zamanı. Aa! Bu focuslara gitmeden bu focusa gitme var lan. Carlist Restoration direkt sayıldı çünkü. Şu an bu focusa gidebiliyorum ama bu focuslara en soldaki Focus tree'yi tamamlamadan ee, diğerlerine gitmenin pek bir manası yok abi. Güçlenemiyorsunuz o zaman. Hakikaten güçlenemiyorsunuz. Aslında Plus Ultra Ultra gideydim, gideydim hakikaten iyi olurdu var ya, direkt bunları rushlasaydım iyi olurdu. Neyse, bir ülkeyi adam edelim önce. Bu Focus'ların hepsine bir gideyim de abi. Çünkü arkadaşlar buralar bayağı buff'lı. Baksanıza. Bayağı liderinizi falan bayağı buff'layabiliyorsunuz. İyi şeyler bunlar. Hemen bunları toparlayalım. Abi iç savaşsız Carlist gidince arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Focus git. Focus git. Focus git ve focus git oluyor. Başka hiçbir şey yapmıyorum şu an. Ha, buralara da gidebilirim ama yani buradaki buff'lar çok iyi. Bunları toparlamam lazım. E, aynı zamanda şurada yaptan kurtulmam lazım. Bu yüzden burayı full bitirmem gerekiyor. Ah, daha çok focus var arkadaşlar. Bekle bekle bekle. Nereye kadar ama kralımıza bayağı buff verdik. Ee, aynı o Kanuni'nin François'ya gönderdiği mektuptaki gibi oldu kralımız. Bütün state'leri tek tek sayıp hepsinin ee, kralıyım, başkanıyım, imparatoruyum diyebiliyor. Bu arada Jabal Şamar içinde bir isyan daha çıkmış. Merhaba Jabal Şamar, merhaba isyan. Osmanlı İmparatorluğu'nda Kemal Paşa şu anda gücü elinde tutuyor. Bir yandan da Bulgaristan'a... Bu ne oğlum?
Yani Bulgaristan'ı sevmiyorsunuz anladım da bu kadar mı sevmiyorsunuz kanka? Gözünü seveyim. Yazık lan adama. Osmanlı girmemiş bir tek. Bir de Osmanlı girselerdi Bulgaristan yandı. Gerçi Osmanlı da şeyden girememiştir belki. Şu toprakları aldılar ya başkaları. O yüzden de girememiş olabilir. Bulgar dayanıyor lan bu arada. Hatta Bulgar geri meri yarıyor. Wow. Neyse hayırlı olsun, ne diyeyim. Çok uzun fokuslar. Ülke adam olsun diye arkadaşlar o kadar uzun fokuslar gidiyorum ki. Ya bu acaba Tree ne zaman yapmışlar? Ulan yıl kaç? iki bin yirmi dört yılındayız ya. iki bin yirmi dört yılında bu kadar uzun tree'ler yapmıyorlar. Neyse, Bulgaristan'ın kaderine bakmak gerekirse Bulgaristan önce Balkan Antantı ile peace imzaladı. Ondan sonra ee, halen daha Avusturya ile savaştı ama. Bu Avusturya kısmıyla ve Yunanistan kısmıyla peace'i atamadı. Osmanlı da girse iyi olacak ona. Osmanlı'da toprak almasını isterim, isterdim diyelim. Bogayevski merhaba. Abi Osmanlı bu savaşa girmişsin. Oh! Osmanlı nasıl burayı anneksledi lan? Ha, Osmanlı buna da savaştaymış. Okey. Ermenistan üzerinden Erivan üzerinden girip yemiş. Tamam. Şimdi taşlar yerine oturdu. Tamam tamam. Dünya bayağı değişmiş bu arada ben bakmayalı. Uzun zamandır telefona bakıyorum arkadaşlar. Başka yapacak hiçbir şey olmadığı için. Fokus git telefona bak. Merhaba, merhaba Firuze. Rusya takılıyor. Don Republic takılıyor. Ukrayna'da e, Skoropadsky var. Ataman Skoropadsky. Biliyorsunuz kendisi Almancı. Alman sever abi. Gerçi Alman sever demeyeyim ama <coughs> tarihe biraz öyle geçmiş olabilir. Uh, bu ne? Night moda çıkmış. Herkes takılıyor geri kalan. Herkes kafasına göre takılıyor. Biz de işte fabrika fabrika atıyoruz arkadaşlar. Ülkemizi adam etmeye çalışıyoruz. Geri kalan herkesin yapmaya çalıştığı gibi biz de ülkemizi adam etmeye çalışıyoruz. Baya buff topladım aslında. Bir tek şu Societal Recovery. E, toplumumu iyileştirmeye çalışıyorum. Toplumumu iyileştirdikten sonra ülkem gerçekten adam olmuş diyebileceğim. Evet, Osmanlılar başka bir savaşa daha girdi arkadaşlar ve ben de son fokusuma gidiyorum on altı gün sonra. Bu tree'den kurtuluyorum. Artık yan tree'ye geçiş yapacağım. Ee, Osmanlı bu arada çok büyük bir harbe girişti be kardeşim. Yani hakikaten samimi söylüyorum, Osmanlı çok fena bir savaşta şu an. Nızdeh de isyan etmiş Osmanlı'ya. Valla Kemal Paşa'm bu işin içinden sağ çıkabilse helal olsun diyeceğim. Hakikaten. Çünkü işin gerçekten zor. Bir de South Africa İngiltere'ye mi, Kanada'ya mı girdi? Wow. Gerçi Kanada, evet Kanada'ya girmişler gerçekten. İyi, hayırlı olsun abi, ne diyeyim valla. Herkes bir savaşın ucundan tuttu arkadaşlar. Yakında umarım biz de bir savaşın ucundan tutarız. Başka bir şeyin ucundan tutmak ben de istemem. Savaşın ucundan tutarsam iyi olur ama mesela Portekiz'de falan birleşebilsem gerçekten tatlı olur. Değil mi? Henrique Michel de Palva Cabral Caseiro. Değil mi abi? Bence de öyle. Hükümetim değişti lan senin bir anda. Ha yok, değişmemiş, pardon. Viva El Rey dedik arkadaşlar ve debuff'ımızdan kurtulduk. Artık sadece buff'lı bir ülkeyiz. Ve manpower buff'ımız çok fena. Stability var. Support'umuz zaten inanılmaz derecede güzel. Artık ufaktan ee, Join the Entente kısmına da gidebilirim.
Abi biz en iyisi Join the Entente gidelim, evet. Evet evet Join the Entente daha mantıklı. Entente'a katılalım hadi. Evet, Entente'a kabul edildim. Bir yandan da dostlar yüz politik güç yatırımım sonrası artı otuz construction speed alıyorum E I D C'den. Gerçekten bu da güzel oldu. Osmanlı İmparatorluğu'nun durumu vahim. Hem Rusların sıkıştırması hem Ermenilerin sıkıştırması hem de Perslerin sıkıştırması ile birlikte iyice Osmanlı İmparatorluğu Anadolu'ya doğru gerilemiş durumda. Onları bırakmayan Jabal Şamar da iyice topraklarından atılmış gözüküyor. Ee, Asya'ya dönmek gerekirse Asya sakin. King Imperial Authority otoritesini sağlamaya çalışıyor. Fengtian'la savaşa girmiş gözüküyor. Yakında Japonlar da bu işe müdahil olabilir gibi duruyor. Ee, Transamur takılıyor. Rusya Osmanlı'yı boğuyor. Ee, şöyle bir ittifak durumuna bakacak olursak Reichspakt gerçekten güçlü duruyor. Reichspakt parçalanmazsa hakikaten ee, Reichspakt'ın eli bayağı güçlü olacak gibi. Reichspakt'ın elinin güçlü oluşu da bizim için iyi bir şey. Çünkü ben ileride Entente'ın üyesi olduğum için Fransa'ya gireceğim büyük ihtimalle. Reichspakt'ın güçlü olması demek Fransa'yı daha rahat boğmak demek. Aa, bura nasıl toprak almış lan bu? Dunkirk'ü almış herif. Vallahi Dunkirk'ü almış. Ben de anlamadım ama hayırlı olsun kardeşim. Hayırlı olsun. Ben de Latin Economic Union'a gidiyorum. Nasılım? Latin Economic Union'a gidiyorum. Buradan da kanka sen bana bir e, Artillery baraj ver. Buradan da State Service Military ver. İyice P P gain'im artsın abi. Teşekkürler. bir yetmişe kadar çıktık. Çok iyi. Ee, ondan sonra artık Plus Ultra gidebilirim Allah'a şükür. Burada Antant üyesi var mı la burada Antant üyesi? Aha, hemen burada Antant üyesi var. O zaman biz bir askerlerimizi buraya kaydıralım en iyisi. Ulan ikinci Dünya Savaşı çıktı. Ben daha Küba'ya giremedim arkadaşlar. Yani ah, abi İspanya çok geç açılıyor. Gerçekten çok geç açılıyor arkadaşlar ya. Ulan fokus git, fokus git, fokus git, fokus git. Bekle, bekle, bekle. Event gelsin. Biraz daha fokus git. Hani bundan oluşuyor İspanya şu anda arkadaşlar. Gerçekten garip ama en azından açıldık mı? Açıldık. Vallahi açıldık. Fena da olduk yani. Lan bu niye açılmıyor? Ha, tamam. Ee, ne yapalım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yıl kırk oldu. Biz daha önce Küba'ya gireceğiz işte. Kaiserredux için gerçekten garip bir mantık ama yapacak bir şey yok. Focus Tree bize bu kadar izin veriyor. Emilio Barrera al bakalım abi. Umarım Almanlar Fransızları teklemez. Şu an çünkü ben komünistlere hemen giremem kanka. Birazcık zaman geçtikten sonra komünistlere girerim. En azından Vichy Frans bölgesini alsam yeterli olur gibi düşünüyorum. O kadarcık yeter galiba benim için. Evet, Dünya Savaşı son hızıyla devam ediyor dostlar. Dünya Savaşı'na Rusya da müdahil oldu. Bayağı gün pat çat girdiler şu an. Reichspakt gerçekten güçlü duruyor bu arada. Eğer Kafkas bölgesine, Kuzey Kafkasları ve Güney Kafkasları da Reichspakt eline alabilseydi ve Osmanlı İmparatorluğu da kaybetmeyip Reichspakt'a katılsaydı gerçekten güçlü bir Reichspakt diyebilirdik. Ama ee, yine de zorlanacak gibi duruyorlar. Çünkü Avusturya dostları şu anda meşgul. Hatta Avusturya Çekoslovakya'sını kaybetmiş bir gibi bile. Aynı zamanda Japonlar da Almanlara girdi. Hadi bakalım. Buyurun buradan yakın. Almanlar. Vallahi ben bilmiyorum kardeşim. Yakında ben Küba'ya gireceğim. Sizi bilmiyorum. Takılın kafanıza göre. Ben Küba'ya harekatımı başlatacağım kardeşim. Vallahi artık bıktık. Otur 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 nereye kadar abi? Doğru değil mi arkadaşlar? Sabahtan beri oturuyoruz be kardeşim. Sabahtan beri oturuyoruz. Fokus edebiliyor muyum?
Gidemiyorum. Rosa Blanca gitmek için Küba'yı yemem lazımmış. Selamünaleyküm Küba kardeş. Nasılsın? M'ye bassam. Ha tamam, M'ye basmışız. M'ye bir de açalım. Bakalım Küba kardeş savunuyor mu portlarını? Evet, o portu savunuyor. O portu da savunuyor. Force attack şimdilik atmayacağım. Force attack şimdilik gerek yok. Arkasından dolaştığımızda belki bir fark yaratırız diye düşünüyorum. Ee, Force attack bir, bir olay yok diyecektim. Hatta hakikaten de yokmuş. Burası direkt şu an paket yedi dostlar. Anında burası paket. Ufak bir liman tasarlamışlar zaten. Direkt paket sayıldı. Hatta şöyle de paketlayalım. Ki işimiz iyice rahatlaşsın. Ee, iyice Küba'yı bir halledelim. Şu anlık fokus gitmeyeceğim. Birazcık şey biriksin. Var ekonomiye geçemiyormuşum. Tüh. Yapacak bir şey yok. Evet. Küba'yı iyicene zorluyoruz. İyicene zorluyoruz dostlarım. Santiago de Cuba'yı da alacağız. Guantanamo'yu da alacağız. Evet. Osmanlı İmparatoru Peace attı Cairo Axis'le birlikte. Ve kardeşim bizler de bu adamın ana karasına çökmeyi sonunda başardık. Limanı ele geçirdik. Şimdi Havana'ya doğru bir genel taarruza geçiş yapacağız. Umumi taarruzumuz başladı dostlarım. Şimdi alabileceğim biri var mı düzgün advisor? Ee, Air Experience gain alalım. Air Experience'e ihtiyacımız var. Yakında uçak e, doktrinlerini fulleriz. Hemen buna git. Bundan koy. Bir de bundan koy. Bir de Engine üç koy kardeşim. Tamamdır. Kesimiz de hazır. Hemen abi şu kesi ayarlayalım. Bundan ver, bundan ver, bundan ver. Bundan ver ve bundan ver. Çok güzel. Ardından şu kaynakları bir satın alalım. Çünkü bayağı bir kaynak eksiği yaşıyoruz arkadaşlar şu anda. Ee, Pacific State'den alalım bunu da. Pacific State belki ileride bizim dostumuz olur. Teşekkür ederim. İlerliyorsunuz. Çok iyisiniz çocuklar. Hemen şu tüfeği de yenileyelim. Bu arada petrolüm gümledi şu an ama sıkıntı değil. Galiba ileride kendimize geliriz. Osmanlı ne yapıyor? Osmanlı hala Rusya ile savaş halinde. Ee, The Invasion of Guantanamo Bay. Victory. Teşekkürler. Yeni bir zafer kazandık dostlarım. Yeni bir zafer güzel oldu ama kırk yılına girdik abi neredeyse. Aralıktayız. otuz dokuz Aralık'tayız. kırk yılına girdik anasını satayım ya. Benim artık zafer haberiyle... Aa, asker çıktı lan. Spanish Marine. Eyvallah kanka, sileyim ben bunları. Sağ olun, teşekkür ederim ekipman için. Her neyse. Ee, şu ana kadar ben bayağı Orta Amerika'yı, Güney Amerika'yı toplamış olmam lazımdı. Ama onun yerine ne yapıyoruz abi? Burada uğraşıyoruz işte bir şeylerle. Hoş olmadı gerçekten. Keşke daha fazla şey başarabilseydik ama yapacak da pek bir şey yok. Bu Fighter Wing nasıl bir şey lan böyle? Çalışmıyor. Şu ikisini silelim. Fighter Wing çalışsın sadece. Kesim niye çalışmıyor onu anlamadım. yedi tane sekiz tane olduğu için mi acaba? Alt tarafı bombalayacaksınız abi. Ha, gerçi petrol yok. Ulan ülkede çok şey eksik benim de ya. Petrol yok. Hiçbir şey yok ülkede. Lan verdim, çalışsana. Uçak. on tane uçak var. Çalışsana, kesecekler. Vursanıza yere. Yere de vurmuyor anasını satayım. Yalnız bir dakika, burası sıkıntı olmaya başladı. Ben bir donanmamı çekeyim arkadaşlar. Nerede benim donanmam? Burayı alamıyor gibiyim şu anda. Tüm donanma gelsin, bir Havana'yı bombalasın. Rica ediyorum. Havana'yı bombalayın çocuklar. Tüm donanmam benim bir hava, Havana'yı bombalasın. Artı olarak arkaya bir çıkarma istiyorum. Abi en kısa sürede. En kısa zamanda arkaya bir çıkarma istiyorum. O çıkarmayı da atarsak iyi olur.
Ee, çünkü arkadan adam devamlı asker sokuyor. Abi çok güzel gülmüşsün de kusura bakma ya. Gerçekten kusura bakma. Seni ee, ve ülkeni rahat bırakmak isterdim ama kardeşim emin ol ki İspanyollar sana daha rahat bakacak. Merak etme. Biz sana daha rahat bakacağız. Hemen şu donanma üstünlüğünü verelim de şu çıkarmayı da atalım. Adam arkadan asker şey yapmasın, çekmesin ikide bir. İkide bir reinforce çünkü arkadaşlar canımı sıkıyor boşu boşuna. Ahmetciğim. Şimdi değil kardeşim. Ahmet benimle dalga geçmeye beni arıyor. Ulan Ahmet. Yarıl hadi kardeşim, yarıl hadi. Uğraştırıp durma bizi. Şuna bir force stack atayım. Şuna bir force stack atalım. Hadi kardeşim düş artık da. Düş artık da. Biz de şu yıl kırk oldu. Oturmamıza bir son verelim. Küba'yı aldık diyelim bari videoyu öyle bitirelim be kanka. Videoyu öyle bitirelim be kanka. Concentrated Industry üç geldi. Hemen Construction üç gidelim. Hadi Havana. Hadi Havana oğlum. Allah'a şükür. Allah'a şükür Küba yere geçirdik. Çok güzel. Evet. Hemen abi buna gidelim. Rosa Blanca. Hayırlı olsun. Bundan sonra artık videoyu bırakalım. Şu an video galiba on ya da on beş dakika oldu. Çok az konuştuk çünkü. Ama ne yapayım arkadaşlar, ne yapayım, kırk yılına kadar oynadım be kardeşim. Artık ikinci bölümü birazcık daha uzun tutarım dostlarım. İzlediğiniz için çok teşekkürler diyelim o zaman. En azından nasıl CARLİST İspanya başlangıcı yapılır onu göstermiş olduk diyeceğim de bu ne lan, ne biçim attrition var burada. Biz buradan sanki birazcık askerlerimizi evet adaya çekelim. Bu adada takılsın askerlerin bazıları. Bazıları da Havana'da takılsın. Çünkü inanılmaz bir attrition söz konusu. İnanılmaz bir attrition söz konusu. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Böyle böyle geçin abi siz. Daha iyi olmaz mı sanki? Ha? Evet değil mi? Daha tatlı olur sanki. Evet, herkes bir limanlara doğru koşsun. Koştursun bakalım. Limanlarda attrition daha az yeriz diye düşünüyorum diyecektim ki attrition yine var. Abi bu Küba'nın altyapılar mı çok kötü? Evet, Küba'nın altyapıları biraz dandirikmiş arkadaşlar. Şu ortada hala attrition yiyorum. Bu adada bak o kadar attrition yemiyorum da Küba'da çok attrition yiyoruz. Bir Küba'yı koruyalım, belki rahatlar attrition diyeceğim de. Evet, Küba Linda dedik. Yine Küba korlanmadı. Şey korlanmadı demişim. Küba korlandı ama e, attrition düzelmedi. Neyse, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar o zaman. Önümüzdeki bölüm görüşmek üzere. Haydin bay bay.